Erkekler de yanlar, hem de nasıl.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yalı Çapkını ekibi toplanıyor. Ağustos ayının ilk haftaları gibi Yalı Çapkını ekibinin toplanması bekleniyor. Yeni sezona ait detayların konuşulacağı bu toplantıda neler yaşanacak ve yeni sezonda bizleri neler bekliyor, tüm detaylar bu videomda olacak. Videom sonuna kadar izleyerek detayları kaçırmayın derim. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan Yalı Çapkını'nda ikinci sezonda Halis Ağa karakteri olacak mı? Yalı Çapkını dizisi sevenlerin en çok merak ettiği konulardan birisi ise bu arkadaşlar. Biliyorsunuz Ağustos ayı gibi yeni sezona ait toplantının yapılacağı gün Halis Ağa eğer bu toplantıya gelmez ise bizler de diziden ayrılmış sayacağız. Eğer katılırsa arkadaşlar yeni sezonda Halis Ağa Yalı Çapkını dizisinde devam edecektir. Bizler Yalı Çapkını sevenler olarak Halis Ağa'nın bu diziden yeni sezonda da en azından bir sezon daha oynaması gerektiğini düşünüyoruz. Peki sizler fikir ve düşünceleriniz neler? Halis Ağa karakterini canlandıran Çetin Tekindor Yalı Çapkını dizisinde ayrılmalı mı yoksa devam mı etmeli? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Öte yandan Halis Ağa'nın ölümü ile gerçekleşirse miras için Londra'dan gelecek olan yeğen Ferit'in başına bela olacaktır gerçekten. Yalı Çapkını dizisi Eylül ayının ilk haftası başlaması bekleniyor arkadaşlar. Bu sezon çok bomba geliyor. Eylül ayı Yalı Çapkını dizisi başlayacaktır. Merak etmeyin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Yalı Çapkını dizisi analiz videomda görüşmek üzere. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.